Arkadaşlar, karanfil çayı tarifime hoş geldiniz. Bu sayede hem zayıflayacaksınız hem birden fazla olan karanfilin faydalarını sırasıyla sayalım. En sonunda arkadaşlar zayıflamak için karanfil çayını nasıl tüketebilirsiniz, bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar, karanfille su içmeye başladığınızda ilk etkisi ağız kokusunu, ağzınızda oluşan kötü kokuyu gidermek olacak. Sarımsak gibi şeyleri çok yiyorsanız karanfili zaten kullanıyorsunuzdur. Öncelikle diş etlerine, ağız içerisinde oluşan yaralara karanfil suyu çok güzel etki ediyor. Bundan dolayı diş eti iltihaplanmalarında e, karanfili ağzınızda çiğneyebilirsiniz ya da karanfili e, on dakikaya yakın bir cezvede beş altı tane ya da on tane karanfil tanesini kaynatarak ağzınızda gargara yapabilirsiniz. Bu şekilde diş ağrılarına, ağız içinde oluşan aft gibi bazı yaralara çok iyi geliyor arkadaşlar. Ve karanfil, karanfilin bizim vücudumuzdaki zayıflamadaki etkisi de şu şekilde. Karanfili su, karanfilli suyu içtikten sonra vücudumuzun ısısı artıyor ve bu sebepten dolayı metabolizmamız hızlanıyor. Metabolizma hızlandığı için de yağ yakımı kolaylaşıyor ve bu şekilde kilo vermeyi sağlıyor karanfil. Aynı zamanda idrar sökücü özelliği var, ödem arttırıcı etkisiyle karanfilli su vücuttaki ödemi oluşturan ödemden dolayı şişkinliğinde bitmesini sağlıyor. Ve en güzel tarafı da arkadaşlar, karanfilli suyu içtiğiniz zaman kendinizi daha enerjik, daha mutlu hissetmeniz ve psikolojik sorunları olan insanlarda, işte depresyon, kaygı bozukluğu, mutsuzluk gibi olan insanlarda bu şekilde ki negatif olan her şeylerin düzelmesini sağlıyormuş arkadaşlar. Bu amaçla da kullanılıyormuş karanfil. Şimdi arkadaşlar bu kadar faydasından sonra karanfili nasıl tüketmemiz lazım? Genellikle kolaylık olsun diye bir litrelik içme suyunuza on beş tane karanfil tanesini atıp onu böyle bekledikten sonra gün içerisinde içebilirsiniz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem, sıcak suyunuza şu şekilde bir bardak sıcak suya işte on tane falan karanfil attıktan sonra üzerini bir kapakla kapatarak işte beş altı dakika dinlenmesini sağlarsınız. Daha sonra bu şekilde tüketebilirsiniz. Yemeklerden önce tüketmenizi tavsiye ederim. Çünkü iştahınızı da biraz kesecektir. En güzel bulduğum yöntem, benim için en etkili yöntem ise bir cezvede bir bardak suya beş altı tane karanfil atın ve beş dakika kaynatın. Daha sonra o suyu için. Bu daha da etkili. Gerçekten karanfilin çok fazla faydası var. Kullanmanızı öneriyorum. Tabii ki de doktorunuza danışın. Ama bilinen bir yan etkisi yokmuş karanfilin. Bunu özellikle araştırdım. Çünkü ben özellikle e, diş eti sorunum olduğu için karanfili bu şekilde kullanıyorum.
Biraz uzun kaynatıyorum ki daha çok özü çıksın. Bir on dakika falan kaynatıyorum karanfili cezvede. Sonra ağzımda gargara yaptıktan sonra ağız içini zaten böyle kekremsi hale getiriyor. Biraz uyuşturuyor gibi oluyor ama çok çok etkili diş eti problemleri olanlar için bunu ekstra söylüyorum, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde umarım siz de etkisini görürsünüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.